Anneciğim uykum geldi diyorsun.
Ben uyuyamam ki.
Ama otur diyorsun.
Dur diyormuş.
Ne yapacağım? Örgü mü öreyim seninle oturup?
Aa, ben ölmüyorum ki.
Hayır işte. Ben de dolanayım bakayım piyasada ne var ne yok. <laughs> Yani.
Aa, çamaşır asılıcı.
Asayım ben. Asayım bırak.
Yok ben asarım.
Yok onu da astırmaz. Kahveyi beğenmez. Şelalecim iyi pazarlar.
İyi pazarlar.
İyi misin hayatım?
İyiyim çok şükür.
Gerginliğiniz, siniriniz yok.
Yok.
Rejime alıştınız.
Tabii.
Dün geceki pek rejim <laughs> değildi ama olsun. Artık göz yumuyorum. Anladım ben. Sizin rejiminizi çözdüm. O yüzden...
Ama Aydın'ın bir kilo verdim.
Evet evet haklısın. Anne yatağımı topladım bak bakayım benim can.
Çok çirkin, getir katlayayım orayı.
Ya kız topladım. Baksana bir bak iyice bak.
Ay iğrenç.
Nasıl?
Çok çirkin.
Gerçekten.
Evet.
Anne bir şey söyleyeceğim bak gel. Şunu katlamanın anlamı yok. Arkasına koy arkasına.
Olmaz.
Tıkış arkasında tıkış. <laughs> Görünmüyor. Ay, görünmüyor.
Ver.
İstiyorsan bir günaydın hoş geldin oğlum de.
Günaydın, hoş geldin.
Sonra bu şikayetlerini burada bu oluyor işte.
Oluyor da kaç senedir bakılmıyor.
Neye bakılmıyor?
Buna
Bakaydınız ben yoktum kaç senedir.
işte bakıyorduk, bu sene bakamadık.
Ha, bunu kazıyacağız mı?
Tabii biraz.
Tamam bırak kazırım bırak. İş çıkar bana ki hani ben yorulayım.
Tamam. Ay Aydın şu göbeğini bak yorulmazsın.
Benim göbeğim yok bak ikide bir göbek deyip sinirimi bozma.
Aa.
Va! Halıları topla.
Ay deli vallahi.
<laughs> Gidiyoruz geri.
Gidince toplayacağım. Sen git.
Evet rulo yap gidiyoruz. Ben Doğan Beylerle konuştum. Kasım sonuna kadar buradayız.
Aa, bunlar da mı gitmiyor?
Tabii gitmiyor çünkü anca onların mutfağı bitecek.
Mutfağa doğru.
Biz burada oturuyoruz, siz de oturun dedi. Otururuz dedim.
Otururuz.
Ne yapalım? Kasım'ın sonunda da gideriz.
Ha. Havalar çok bozarsa 15'inde kaçırır. Çok bozar.
Çok ne olacak ha bozsa, oturuyorlarsa otururuz. 15 gün daha öyle gideriz.
No, onlar evine kapar, ben
Bir girip çıkaydık kız. İki...
Ay Aydın.
İyi hadi bakalım.
Hadi bak. Mevlüt'ten hoşçakalın.
Çabuk geç öne.
Sağlıklı inşallah.
Çabuk.
Görüşmek üzere.
Doğan Bey hakkınızı helal edin.
Hakkını helal. Ne Hayırdır, ne hakkımız var? Aşk olsun vallahi sen
Yemediler, içirmediler bize. Vallahi gözlerim doluyor.
çok vallahi orada.
Saat kaç?
8'i çeyrek geçiyor.
Nereye gidiyoruz?
Kan vermeye.
Ha. Anya Konya çıkacak bugün diyorsun. <laughs> Kolesterol de. Ne oldu? Hep çıkacak. Ha?
Hadi bak öne geçti adam.
Bakalım. Tamam. Dur öne geçse ne olur? Sırayla mı ki?
Tabii sırayla yok parayla.
Ay yok canım. Kim şelale?
İyi kandiller.
İyi kandiller.
Biliyoruz, biliyoruz. Şimdi Aydın'da şey ettik, kandilleştik.
O deniz şahane.
Sen nereye, aşağıya mı? Yok biz bir yere kadar gidiyoruz bir siteye.
Suya mı gireceksin?
Ha girilmez mi?
Ha?
Girilmez mi? Ama kandil günü girmem ben.
Aa, anne otur oturduğun yere. Sen antibiyotiğini iç şey.
İşteyim şimdi.
Tamam unutma saatlerini hiç... Ben yapsam, ışığı açık bıraksam bunu değil yatak odasına kıyameti koparırsın.
Ne o? Aa, ben hiç yapmam.
Yaptın işte.
Yaptım bir kere olabilir.
E işte ya öyle olmuyor. Ay pervaneler içinde. Anne bu eskilerini at, biriktiriyor burada üst üste. Bütün... Sen beni çok kırdın bugün.
Aydın'ım.
Şimdi bir süre konuşmuyorum seninle.
Niye evladım?
Küsüm.
Küslük yapma öyle.
Ben bu kadar ne ev...
Hayranlarımız kızıyor. Küs olmayın diyor.
İyi geceler konuşmuyorum seninle. Kahve içeceğiz mi kız?
Yok.
Niye?
İçmiyoruz.
Sen
Kahvede protesto ediyoruz, içmiyoruz.
Ben değil ay.
canım.
Nasıl?
Ben protesto falan etmiyorum. Bu saatte kahve mi
Ha.
He.
içer? Nasıl uyuyacağız?
Ha.
Sabaha kadar seninle uğraşacağız.
Bak şimdi onun çatı...
Bak sabah.
Daha var mısınız acaba? Ha anne. Anne çocuklarını mı getirdin? Aa sarman. Tabii. Daha altına da girin. Ay kurban olsun.
Ne kızım? Yediniz mama. Ha? Fırtına kıyamet diye uyandık. Havaya bak. Ay öyle sıcak öyle sıcak ama. Dur bakalım meteoroloji 2'den sonra yağmur diyor. Evet Şelal'cim, öyle bir gudilerle olmaz. Sabahlık ama şık.
30 senedir.
30 senelik mi?
Belki de 40.
Pes.
Belki de 40.
Anne saçlarım beyazları çıktı.
Yıkandım. Feci.
Keselim öyle boyat.
Tabii.
Tamam.
Ama alamadık ki gün.
E ne, yarın bir dişin çektir işte.
Tamam.
Hayırlısıyla. Şimdi bu şey mi?
Ne? Sütlaç.
Sütlaç çok değil mi? Onu niye bu kadar büyüğe yaptın? Ah anne.
Ben anlamam.
Anne buradaki garabetler de kalkmış.
Kalktı tabii, artık gidiyoruz.
Ha onları da topluyor musun?
Aa, yok, burada bırakıyorum kediler oynasın diye. Ne? Ha, arşiv fatura diyor.
Ha. E tamam, şimdi niye aldın attın?
Ver Aydın'a, başım dönüyor. Çok fena.
Ne?
Başım dönüyor. Sabahleyin böyle bir fenalık geldi bana.
E tamam da neyin peşindesin?
İşte her işin peşindeyim, neyin peşindeyim.
E bir yapacağım bir şey yok ki.
Yok.
Bavulu dolduracaksın o kadar.